Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle deniz atı videomuzun artık sonunu getiriyoruz. Dikim aşamasını göstereceğim demiştim arkadaşlar. Ben henüz pembe olanda dikime başlamadım. Bu deniz atımın üzerinden göstereceğim. Gözü, burnu, yüzgeç ve kanatları, bir de şuradaki tomurcukları örmeyi ilk videomuzda yapmıştık zaten. Dikim aşamasında arkadaşlar herkes amigurumi yapabilen herkes artık dikiş biliyordur. Ben zaten önceki oyuncaklarımın videolarında da nasıl dikim yaptığımı göstermiştim. Karşılıklı ilmeklerden alınca hiçbir problem olmuyor. Parçalar birbirine eşitlenmiş oluyor. Burada da arkadaşlar önemli olan iğne ile öncelikle dikmek istediğiniz yerlere parçaları tutturmanız gerekiyor. Çünkü gözünüzle dikmeden evvel bir görmeniz gerekiyor. Gördükten sonra herhangi bir yanlışlık varsa onu en azından erkenden fark etmiş oluyorsunuz. Ben bunu dikmeden evvel, ilk oyuncağımdı bu benim deniz atı olarak. Ben bunu dikmeden evvel arkadaşlar belirlemiştim. İğneyle sabitlemiştim nerelere dikmem gerektiği konusunda. Siz de parçalarını ördükten sonra sabitleme yaparsanız çok rahat olur nasıl dikeceğinize karar vermeniz. Ben bunu dikmeden evvel dediğim gibi iğnelemiştim. Sizlere yardımcı olsun diye dikmeden evvel de fotoğraflamıştım. Ben bu videonun sonuna doğru o fotoğrafları koyacağım arkadaşlar. Dikmek isteyen arkadaşlar oradan yararlanabilirler veya kendileri de yerlerini belirleyip dikebilirler. Ben yine de bu videoda şöyle yakından göstermek istiyorum. Siyahı beyazın üstüne dikerken beyaz iple dikimi yapacağız arkadaşlar. Beyaz ipten siyaha geçtikten sonra şöyle çarpı işlemiyle tuttururuz. Daha sonra arkasını sabitleriz. Şöyle iki göz arasındaki mesafeyi de şöyle yakından gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boşluk bıraktım ben. Araya burnu diktim. Şöyle de diğer göz. Yüzgeçleri de şöyle gövdeyi ortalayacak şekilde dikkate alarak diktim. Hemen bunun arka hizasında ama birazcık daha alt kısmı. Yani şunun bittiği noktanın hemen bir tık aşağısına sırtın CC yaptığımız bölgesinden herhangi bir yerine diktim arkadaşlar. Tomurcukları da zaten kafanın sihirli halkanın hemen başından aralarında 1, 2, 3, 2 sıra yani 3 sıra boş bırakarak dikimini gerçekleştirdim. Ben bu videonun sonunda dediğim gibi nerelerden diktiğimi iğnelenmiş bir şekilde göstereceğim.
Bu oyuncağımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma halen daha abone olmayan arkadaşlarım var. Onlar da abone olurlarsa çok mutlu olurum. Bir diğer oyuncağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.